Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. üç Mayıs iki bin yirmi dört. Elhamdülillah Ecir Kapısı Derneği olarak Suriye İdlib'de yaşayan savaş mağduru, mazlum, ihtiyaç sahibi ve yetim aileler için başlatmış olduğumuz un kampanyasına vermiş olduğunuz destekler sayesinde üç tır unumuz şu anda Suriye İdlib Babül Hava bölgesine ulaştı. İnşallah bunları şimdi de Betova bölgesinde bulunan ekmek fırınına gönderiyoruz. Bu ekmek fırınında inşallah unlarımız ekmek olarak hazır hale geldikten sonra ücretsiz bir şekilde savaş mağduru, ihtiyaç sahibi, mazlum ve yetim ailelere ulaşacak. Rabbim ecirlerinizi kabul etsin. Rabbim sizlerden razı olsun. Buradan bu aileler, bu insanlar adına selamlarımızı ve teşekkürlerimizi gönderiyoruz sizlere. Allah amellerinizi kabul etsin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.